Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kocaer Çelik'i inceleyeceğiz. Kocaer'de son durum ne? Düşer mi, alınır mı? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Kocaer için daha önce de bir grafik paylaşmıştık aslında. Bu grafik paylaşmasından sonra da patronun Bloomberg TV'de açıklamaları vardı. Bu açıklamalarla beraber Kocaer tarafında da hızlı yükselişler görmüştük. Şöyle Mayıs sonuna doğru gidildiğinde fiyatın 12 seviyelerinden 12.36 seviyelerine kadar çıktığını görüyoruz burada ve %70'in üstünde bir getiri sağlamış. Ardından da zirvesinden şöyle bakalım, %20'nin üstünde bir düşüş var ve burada bakıldığında da fiyat 36'dan 26.52 seviyesine kadar gerilemiş. Kocaer tarafında şimdi çelik tarafına bakıldığında aslında diğer şirketlerin bilançoların iyi gelmediğini görüyoruz. Eğer burada da bir bilanço fiyatlamaları varsa daha önce aslında fiyat buraya geldikten sonra güzel bir tepki almış, tam yoluna doğru devam ederken son iki günden beri sert satışlara maruz kalmış. Bu düşüş bilanço fiyatlamalıysa bilançonun gelmesiyle birlikte bu beklenti bitebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken unsur 26.52. Bunun altında düşüşlerin 24-23 seviyelerine doğru sürmesi beklenebilir. O yüzden kısada Kocaer tarafında veya daha doğrusu diyeyim alım yapmak isteyen arkadaşlar ilk kademesini buradan gerçekleştirebilir. Yani 27-26 seviyesinden gerçekleştirebilir. Ancak 26.52'nin altında düşüşlerin devam edeceğini bilin. Bu da bizi 24-23 seviyesine götürebilir. O yüzden kısadaki bu destek önemli. Yükselişlerde de 29 seviyesi önemli. Eğer tekrardan şurada gördüğünüz gibi kesilme sonrası EMA yukarı yönlü geçebilirse o zaman bu düşüş trendini de kırmış olacak. Şu anda net bir düşüş trendi var arkadaşlar. Hiçbir şekilde yeni bir zirve yapıp yoluna devam edemiyor. Yani satış baskısı ön planda, aşağı yönlü fiyat hareketlerinin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Burada her ne kadar bu alçalan kanal şeklinde ilerleyen harekette bir sıkışma gerçekleşse de fiyatın yataya bağlayıp yukarı yönlü hareket etmesi beklenebilir. Ancak destek kırılırsa da düşüşün devamı gelmesi muhtemel arkadaşlar. Dediğim gibi iyi bir bilanço gelirse o zaman zaten sorun yok arkadaşlar. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devam ettiğini görürüz. Ancak sektöre bakıldığında çok iç açıcı bilançolar gelmedi. Kocaer tarafı burada nasıl bir üçüncü çeyrek geçirdi önemli. Tabii ki de takip edecek. Burada biraz daha bilanço ön plana çıkmış olacak. Ancak teknik olarak 29'un üstü pozitiftir arkadaşlar. Şu anda 26.96 seviyesinde, 29'un üstünde kalabilirse tekrardan 32 ve 36 seviyelerine yükselişler görebiliriz. Özellikle kısada 29'un üstünde 32-33 seviyeleri hedeftir.
Buradan alan, yani risk alan arkadaşlar, buradan yapacakları alımlarla beraber 29'un geçilip geçilmediğini takip etmeli. Geçilirse bekleyip 32-33 seviyesinden satış yapabilir. 33'ün üstünde de günlük kapanışlarda tekrardan 36 ve yeni bir zirve arayışı olacaktır. Bu da bizi 36'nın üstünde arkadaşlar 40 bölgesine doğru götürebilir uzun vadede. Özellikle geri çekilmelerde destek noktasını takip edin. Destek kırılırsa dediğim gibi 24-23 seviyelerine doğru bir satış baskısı, bir geri çekilme mümkün. Burada tamamen bilanço odaklı gitmek gerekiyor açıkçası. Patronun dediğim bu çeyrekte, özellikle ikinci çeyrekte olumlu açıklamalar vardı. Eğer beklendiği gibi güçlü bir bilanço gelirse bu fiyatlar unutulur, düşen kırılır ve yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenir. Umarım bu bilanço fiyatlamasıdır. Bilanço fiyatlama ise beklenti bittikten sonra ters yönde de hareket başlayabilir arkadaşlar. Teknik olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Temel taraftaki gelişmeler hissenin de bir miktar yönünü burada bize belirleyecek. Ama burada önemli destek ve direnç seviyelerimiz var. 29'un altında kaldığı sürece negatif, üstü pozitif arkadaşlar 32-36, devamında da 40 seviyeleri uzun vadede hedef olacaktır. 26'nın altında da kalırsa düşüşler 24-23 seviyesine doğru sürebilir arkadaşlar. Kocaer bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.